All Star'da iletişim ödülünü kazanan takım belli oldu. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. Survivor All Star'da birleşme sonrası ilk iletişim oyunu iki turlu oynandı. İlk turu sekiz dörtlük skorla mavi takım kazanırken ikinci tur kırmızı takımın üstünlüğüyle sonuçlandı. Böylelikle oyun yine uzatmalara kaldı. En iyiler mücadelesinde ise muhteşem oynayarak iletişim ödülünü kazanan takım kırmızılar oldu. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.